Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Düdük çaldı ve maç çok hızlı bir gol. Süper gücünü erken kullandı. Direğe çarptı. Topu göremiyoruz. Havadan vuruş. Bu golü adeta rakibine hediye etti. Süper kurtarış. Güzel bir kafa vuruşu. Yerden gol arıyor. Adeta gole kalesini kapı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Ceza sahasına doğru. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Alttan gol amaçlıyor. Direkten döndü. Risk şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Aman Allah'ım, gol gol gol. Şimdiden goller yağdı. Maç sonu skoru tahmin etmek zor. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Yine alt tarafa doğru vurdu. Tehlikeli ataklara karşı bir kafa ve gol. Yerden sert vuruş ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Fark çok değil. Rakip hala kazan. Top kendi ağlarında. Kafayla topu uzaklaştırdı. Ceza sahasına doğru iki oyuncunun da gol oldu gol. Direği salladı ve golünü taktı. Sürekli 90. Her şey bitti derken süre uzatıldı. Maç 5-4. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Maçın bitmesine 30 saniye kaldı. Yerden yuvarladı. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Top direkten döndü. Allah'ım gol! Yerden bir şut. Skor 6-5. Ceza sahasına doğru. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti. Son saniye golü gelirse tribünler mükemmel bir son saniye. Kafa topu 2'de harika bir maç izliyoruz. Maçta son anlar. Kafa vuruşuyla gol geldi. Yerden gol arıyor. Hakem son düdüğü çaldı. Maç bitti. Her iki oyuncu da iyi mücadele etti.
Maç başlıyor. Her iki oyuncuya başarılar. Zorlu 90 saniye başladı. Ve işte ilk gol. Golü üstten arıyor. Gol, gol, gol. Yukarıdan gol peşinde. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Ceza sahasına doğru. Akıl dolu bir vuruş. Alta doğru vurdu. Bir kafa ve gol. Çekişme had safhada. Alttan gol amaçlıyor. İki tarafta bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Direkt geçit vermiyor. Kafasıyla vurdu. Savunmaya çekildi. O kadar kolay değil dedi. Sahada resmen şov yap. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Süper güçler hala var. Hala kendi kalesine attı. Süper güçler oyunun gidişatını değiştirebilir. Kafa vuruşuyla gol geldi. Üstten gol peşinde. Maçta şimdi son bir kafa ve gol. Sürekli 90'ı görüyor. Her şey henüz bitmedi. Golü engelledi. Bu kez kafayla gol. İnanılmaz. Golleri durmuyor. Farkı kapatacak. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Maçta son düzlüğe girildi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Ceza sahasına doğru. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Bu maç sürekli direği dövüyor. Fileleri havalandırdı. Çok heyecanlı bir maç izliyoruz. Kafa vuruşu geldi ve top ağlarda. Bu maç çok konuşulur. Büyük kafa. Çok hareketli bir büyük kafadan kendini küçük kaleyle koruyor. Maç sona erdi. Eşit güçler yenişemedi ve iki oyuncu da bir puan aldı. Sıralamayı değiştirecek olan bu maç çok önemli. İki oyuncuya da başarılar. Ve maç başladı. İlk gol çok hızlı geldi. İyi vurdu. İlk tercihi süper güç oldu. Yeni atak öncesi topu sektirmeye devam ediyor. Maç şimdi 2-0. Havadan vurdu. Süper bir gol. O kadar kolay değil dedi. Sürekli 90 ve gol! Gol, gol, gol! Çok zevkli bir maç oluyor. Yerden sert vuruş.
Ayağının içiyle vurdu. Kendi sahasında savunmayla süreye oynuyor. Çivi gibi çaktı. Ceza sahasına doğru. Oyuncuların süper... O nasıl bir şut? Sub-Zero misali buzdan top ağlarla buluştu. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Fileleri havalandırdı. Klon toplar. Kendi kalesini yokluyor. Sihirbaz. Topu kaç. Gol! Top görünmezken gol attı. Kafayla topu uzaklaştırdı. 45 saniyeyi doldurduk. Vurdu ve gol! Kafasını büyüttü. Her şey henüz bitmedi. Güzel bir kafa vuruşu. Kafayı büyüttü ve golünü çaktı. Golü engelledi. Üstten gol peşi. O nasıl bir şut? Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek mi? Oradan golü var. Kafayla attı. Gol! Fark açıldı. Ama süper güçler hala durumu kurtarabilir. Direkte top kendi ağlarında. İyi vurdu. Kafa vuruşu geldi. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Maç tam 90'a taktı. Havadan vuruş. Vücudunu siper ediyor adeta. Şansını üst taraftan deniyor. Fileleri havalandırdı. Artık son düdük bekleniyor. İşte bu kadar. Ve maç bitti. Maç bitti. Bu kadar fazla gol yiyen oyuncu için tehlike. Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor. Başlama vuruşuyla maç başlıyor. Mükemmel bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Vurdu ve gol. Üstten gol peşinde. Direk. Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Yerden gol arıyor. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Ve top ağlarda. Fark hala kapanabilir. Top direğe çarptı. Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Gol için çılgınca atak yapıyor. Süper güçler hala var. Hala skor değişebilir. Bir kafa ve gol. Maç bitti demeden bitmez. Süre uzatıldı. Şansını üst taraf örümcek ağlarını temizledi. Kafasıyla vurdu. İyi vurdu. Direğe çarptı ve oyuna döndü. Havadan vurdu.
İşte bu kadar. Maçta şimdi son 45 saniye. Şansını kafayla denedi. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Şansını üst taraftan ağları deldi. Gol olup yağıyor. Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak? Havadan vuruş. Maçı top ağlarla buluştu. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Topu havada tuttu. Havadan vurdu. Oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Sezonda son rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Mükemmel bir kafa golü. Şansını üst taraftan deniyor. Maçta son 10 saniye. Güzel çıkardı. Kafa vuruşuyla gol geldi. Havadan vuruş. Ayak hareketleriyle rakibini bir kafa ve gol. Hakem son düdüğü çaldı. Birbirinden harika goller izledik. Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Top atışıyla maç başladı. Her iki oyuncuya maç golle başladı. Kafasıyla topu... Allah'ım gol! Aman Allah'ım, ne kötü bir vuruş. Golü üstte... Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Topu direğin dibine... Gol geldi! Gol geldi! Top buz kesti. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Kafayla topu uzaklaştırdı. Kalesini gole kapadı. Direkten sektirdi. Gol, gol, top filelerde. Şimdi ve şimdi kale kocaman. Büyük kaleyle ve işte gol! Alttan gol amaçlıyor. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Çok fazla savunmada kalıyor. Süper kurtarış. Kafayla şut çıkardı. Üstten gol peşi. Bu gole şapka çıkar. Her yer top. Şimdi ne olacak? Maçı kaleyi dondurdu. Kafa vuruşu. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Golü üstten arıyor. İşte bu kadar. Beraberlik golü her an ağları deldi. Havadan vuruş. İşte gol. İşte gol. Havadan vurdu. Maçın son top ağlarla buluştu. Süper güçler son saat gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Kendi kalesini yokluyor. Bu gole şapka çıkar. Yine alt tarafa doğru vurdu. Çivi gibi çaktı.
İyi vurdu. İyi kurtardı. Gol geldi. Gol geldi. Süper güçlerini sona saklayarak gol gol, top filelerde. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Maçın sonuna gelmek üzereyiz. Gol! Klon toplar kullanıldı. Ayak buzlama basıldı. İyi vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Hayır, hayır, tribünler kız. Top kayboldu ve şimdi işler daha zor. Gol! Güçledik ve gol! Yukarıdan gol peşinde. Rakibinin boş anını yakalamaya çalışıyor. Kale duvarı gibi. Süper bir gol. Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Ceza sahasına doğru. Ve yine kurtardı. Yine harika kurtarışlar yapıyor. Sezon biterken çok önemli bir maç. Ve son 45 saniyenin içerisine girdik. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz? Maçı çevirmek için şansı var ama bunu kullanmak istemiyor. Üstten gol peşinde. Top ağlarda ve gol. Fark açmaya devam ediyor. Galibiyeti garantilemek üzere. Maçta son düzlüğe girildi. İyi vurursa gol olur. Güzel bir maç izliyoruz. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. İşte bu kadar. Havadan vuruş. Topa vuracak mı? İnanılmaz bir gol. Nefis. Yerden gol peşinde. Bunu da kurtardı. Kafayla şut çıkardı. Maç bitmek üzere. Aman Allah'ım, gol gol gol. Olmadı. Resmen arkasına bakmadan maçtan kaçtı.
Tecrübeli iki oyuncunun maçı başlıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Top havada dondu. Şansını kafayla denedi. Durum 1-0. Oradan golü var. Kafayla topu uzaklaştırdı. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Topu direğin Sub-Zero misali oyunu yanlış anlamış olabilir mi? Golü rakip kaleye atması gerek. Kendi kalesine gol atacaktı neredeyse. Top ağlarda ve gol. Yukarıdan gol. Her yer inanılmaz bir gol. Nefis. Rakibini gizlenerek şaşırtmaya çalışıyor. Havadan vuruş. Gol! Çekişme had safhada. Kafasıyla vurdu. Seyir zevki yüksek bir maç oluyor. Oyuncuların süper güçleri hala bekliyor. İşte bu kadar. Alttan gol amaçlıyor. Artık kalan son 45 saniye. Skor 4-3. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Süper kurtarış. Fark çok az. Hala yetişme ihtimali. Bu nasıl gol, kendi ağlarına attı. Alta doğru vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Maçta son düzlüğe girildi. Süper güçler hala var. Rakip kaleye yapamadığını kendi kalesine yaptı. Topu havada tuttu. Topu sektirerek atak başlatma peşinde. Direkleri dövüyor. Maç 5-5. Ceza sahasına doğru ve top ağlarda. Ayağının içiyle vurdu. Bu heyecana yürek dayanmaz sayın seyirciler. Rakibinin üstüne gelmesini bekliyor. Son saniyelerde gol. Büyük kafa zamanı. Maçta son 5 saniye. Oradan golü var. Büyük kafa gol getirdi. Gol getirdi ve son düdük. Bu zor maç bitti. Şimdi oyuncular önlerinde... Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Kafa topu 2'de zorlu mücadele başladı. Vücudunu siper ediyor adeta. Direkten sektirdi. Top ağlarda ve gol. Direk geçit vermiyor. Harika kurtardı. Kale direğini akıllıca kullandı. Yerden bir şut. Kale önünde savunma yapıyor. Top kalenin oldukça uzağına gitti. Çivi gibi çarptı. Havadan vuruş. Fileleri havalandırdı. Ayağının içiyle vurdu. Her yer top. Şimdi ne olacak? Bir anda kayboldu. Gol!
Bam bam bam! Ateşli şut zamanı. Maç şimdi 3-2. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller. Kafa vuruşu bu olmadı. Topu istemeden kendi kalesine yolladı. Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor. Maçı yarıladık. Kendisi yok böyle bir gol. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Fark çok değil. Fileleri havalandırdı. Acaba yerden mi yoksa yukarıdan mı vuracak? Kafasıyla vurdu. Maç yeni bir gol, gol, top filelerde. Kalesini gole kapadı. Maçı mükemmel bir gol. Havadan vurdu. Süper güçler son saniyelerde maçı... Aman Allah'ım, gol, gol, gol. Yerden gol peşinde. Güzel bir kafa vuruşu. Topu sektirerek atak başlatmak. Allah'ım gol. Alta doğru vurdu. Süper kurtarış. Direkten kendi kalesine attı. O kadar kolay değil dedi. Maçın bitimine 10 saniye kaldı. İyi vurdu. Oba, top büyüdü. Maalesef kendi kalesine gol attı. Gözler artık hakem. Mükemmel bir gol. Ceza sahasına doğru. Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel ve maç bitti. Adeta gol yağmuru izledik. Süper gücü fazla olan rakibine karşı oynayacak. Zamanlaması iyi olan vuracak. Topu sektirerek zaman kazanıyor. Sürekli 90'ı görüyor. Çok hızlı bir gol. İyi vurdu. Kafa vuruşu geldi. Allah'ım bu nasıl savun? Bu gole şapka çıkar. Ceza sahasına doğru sahada kol bastıya başladı. Golü engelledi. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Allah'ım gol! Oyuncu dondu. Gol, gol, top filelerde. Ceza sahasına doğru. Durum 3-2. Çok şimdi görünmezliğin avantajını kullanacak. Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Golü üstten arıyor. Kalesini gole kapadı. Gol! Top ağlarla bu süper güçler devre dışı.
Kendi kalesini yokluyor. Allah'ım gol! Maçta şimdi son 45 saniye. Bir gol maça tekrar ortak olmasını sağlayabilir. Rakibini şaşırtmak için kafasında topu sektiriyor. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Ve yine kurtar. Mükemmel bir gol. Maçta ek skor 5-4. Alttan gol amaçlıyor. Adeta gole kalesini kapattı. Mükemmel savunma. Gol geldi. Gol geldi. Oradan golü var. Yok böyle bir gol. Süper güçler son saniyelerde maçı değiştirecek. Ağları deldi. Yerden yuvarladı. Mükemmel bir gol. Kafayla topu uzaklaştırdı. Havadan vurdu. Topu havada tuttu. Hayır, hayır, tribünler kızgın, kendi kalesine attı. Bu beraberliği ne bozacak? Büyük kafa. İşte büyük kafa böyle kullanılır. Gol. Gözler artık hakemde. Rakibini şaşırtarak yerden vur. İşte son düdük. Ve maç bitti. İki oyuncu da elinden geleni fazlasıyla yaptı. Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Ve işte ilk gol. Direğe çarptı ve oyuna döndü. İyi vurursa gol olur. Yok böyle bir gol. Şut çeker gibi yapıp rakibini hataya zorluyor. Direkt geçit vermiyor. Vücudunu siper ediyor adeta. Güzel bir kafa vuruşu. Ayağının iç ve küçük kale kullanıldı. Kafasıyla vurdu. Top yap, çoğalan toplar gol getirdi. Oradan golü var. Güçten engellendi. Şimdi ne olacak? Mükemmel bir kafa golü. Buz kale kullanıldı. Kafayla şut çıkardı. Her şeyi kurtarıyor. Her şeyi. Oyuncuların süper güçleri hala bek. Maç 3-2. Alta doğru vurdu. Maçı yarıladık. Fark 1. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Her şey henüz bitmedi. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek. Rakibinin altından gol peşinde. Harika bir maç çıkarıyor. Maçın son 30 saniyesi. Ağları deldi. Ceza sahasına doğru şansını kafayla denedi. Süper güçler son saniyelerde maçı... Gol, gol, gol! Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Çivi gibi çaktı. Yerden gol arıyor. Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Kafa vuruşu geldi. Son 10. Gol geldi. Gol geldi. Gol!
Yerden sert vuruş. Aman Allah'ım, gole bakın. Gözler artık hakemde. Golü engelledi. Fileleri havalandırdı. Hakem maçı bitirdi. Süre bitti. Daha fazla hata yapan oyuncu maçı kıl payı kaybetti.